Kazada yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Bir kaza haberimiz de Eyyübiye ilçesinden. Eyyübiye ilçesinde bulunan Kızılkoyun kavşağında iki aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi hafif yaralandı.
Kaza Eyyübiye ilçesi Kızılkoyun kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen 34 FK 9700 ile 31 RF 375 plakalı otomobil Bediüzzaman Aile Mezarlığı girişinde çarpıştı. Meydana gelen kazada bir kişi hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve trafik ekibi sevk edildi. Yaralı sürücü ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.